Boy.
Boy doksan yedi.
Mehmet abi.
Nasıl he?
doksan yedi.
Rıdvan abi hoş geldin.
Şey, şey kısa ya.
Rıdvan abi kendini tanıtır mısın öncelikle?
Allah öyle ya.
Mehmet abi bir dakika durur musun? Rıdvan abi bak İstanbul'dan gelmiş buraya seni görmeye. Bir kendini tanısın.
Öyle mi? Öyle mi?
Kendi sosyal medya fenomeni.
Öyle mi?
Evet.
Buyur Rıdvan abiden duyalım.
Buyur abi.
Öncelikle merhaba.
Hoş geldin.
Ee, İstanbul'da.
İstanbul'dan geldin evet.
İstanbul'dan geldim.
Ö öncelikle hoş, öncelikle İstanbul'a hoş geldin.
Niğdeliyim.
Buradan İstanbul'a da selam olsun.
Hoş bulduk.
Buyur abi. E, esas Niğde'lisin ki.
Aleykümselam.
Esas, ni, esas e, Niğde, Niğde, Niğde'nin yerlisin.
Klimayı havaya kaldırır mısınız abi?
Ama İstanbul'a yeri, İstanbul'a yerleştin.
Niğde'nin yerlisi. İstanbul'da.
Oradan buyur abi. Buyur.
İşi orada ilerlettik. Orada büyüdük.
Buyur abi. Evet.
yirmi iki yıldır İstanbul'dayız aşağı yukarı.
Dizilerde falan da oynamışsın sanırım.
Diziler T R T'de.
Ne? Evet, peki.
Çok iyi.
Klipleri T R T'de oynadım.
Güzel, çok güzel. Evet.
Güzel sahnelerim var.
Mehmet abi ma mavi tıklı arkadaş.
Şey, T, T R E,
Mehmet abi Instagram'da mavi tıkı var. Senin bir mavi tıkın bile yok.
T R T, T R T şey mi? T R T Halk Müziği mi ne?
Normal T R T dizi.
T R T T V'de Mehmet abi.
Ha T R T T V, ya halk, halk dizisi değil.
Evet. Yok hakta değil.
Normal halk, halk şarkısı, halk şarkısı değil.
Aynen. Normal T R T.
Şarkı değil Mehmet abi.
Ya T R T Radyo. T R T Radyo mu?
Normal T R T T V.
Z zorla.
Ha T R T T V.
T R T T V.
Ya şey değil yani. Şey.
T R T bir var ya Mehmet abi.
Ha tamam tamam.
Sen aklına T R T hep şarkıya Türkiye'ye gidiyor.
Çanak antenleri hep T R T Türk olduğu için.
Bana
Rıdvan abi de komedyen.
öyle mi?
Tabii.
Evet. Orada takılıyoruz, geziyoruz.
Vallahi televizyonda izledim mi görmedim ben seni.
on yıl oldu ya Mehmet abi.
Ha bayağı ya, bayağı, bıraktın mı?
Ee, eski oldu.
Emekli mi oldun?
Yok.
Ne oldu?
YouTube'a devam.
YouTube, YouTube.
YouTube'dan devam ediyorum.
Ha ya, ha, ya ha, anladım anladım.
YouTube'da kaç kaç bin takipçimiz var e, Rıdvan abi?
Kaç ne kadar?
Valla benim daha kendi kanalım yok abi. Ben ortak kanallardayım.
Geç kalmışsın be abi.
Misafirim.
Niye açmamışsın şimdiye kadar?
Eylül düşünüyoruz. Eylül'de güzel bir kanalla geleceğiz.
İş, İnşallah inşallah inşallah.
Eylül'de aşk başka olur abi.
Eylül doğum günüm biliyor musun Mehmet abi? Dedim doğum günümde açalım kanalı.
Evet inşallah. Canın sağ, canın sağ inşallah.
Nice mutlu yaşlara gelirsin abi.
İnşallah.
İnşallah nice nice seneler, nice nice güzel yaşlara girersin.
İnşallah.
Mehmet abi bilek güreşi yapsan Rıdvan abi yenebilir misin sen?
Kimi ben?
Ee, yenemen.
Yenerim tabii. Niye?
Yenemen. Rıdvan abi yen yenemen.
Zayıf ya. Oğlum baksana.
Abi hayır yenemen.
Benim dur kolum gelir ya.
Abi adamda bir güç var inanılmaz.
Gel bakayım gel.
<laughs>
Gel. İstiyorsan gel bakayım.
Rıdvan abi bir dene bakalım Rıdvan abi zorla.
Gel bismillahirrahmanirrahim.
Allah bismillah.
Rıdvan abi yıkamam Mehmet abi. O çayı alalım abi oradan Rıdvan abi.
Getir getir bir şey olmaz.
Şu çay.
Sen Rıdvan abi yıkaman.
Gel bak gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet abi.
Maşallah.
<laughs> Yıkaman.
Ya bu ne ya?
Rıdvan abi vallahi yık yıkaman. Yıkabilir misin? Hadi bakayım.
Ay yıkıldım.
<laughs> Yok numara yapma.
Yıkayım mı?
Gerçek yene, yenebilirsen yık.
Yıkayım.
Allah.
Adamı da kaldırdın havaya lan.
Beni kaldırdın ya.
<laughs>
Gel bak dur gel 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 gel.
Dur kaldıracak dur gel gel. Oy babası kurban olsun.
Hadi, hadi bakalım.
Oy. <laughs> Allah Allah. Helal be Mehmet abi.
Dur, durayım mı? Durayım mı? Durayım mı?
Ya durma böyle, durma böyle.
Yo indir indir adamı yordun yordun.
Durayım mı? Durayım mı?
Yo yorma durma.
Yeter. Allah. Allah.
Adama hafif buldun diyorsun yine durayım mı böyle? Ağır birini kaldırdım demiyorsun öyle bir şey.
Ağır birini kaldırdın mı hiç?
Otur otur otur.
Yo kaldırır da durayım mı demiyor ama.
He.
Otur.
Kaldırınca geri bırakıyor.
He gel kaldırınca geri bırakıyor.
Kesinlikle.
İzmir, Mersin. Evet, bu taraf çok sıcak. Mersin özellikle çok sıcak.
Evet. Soğuk su vereyim içer misin?
Vallahi olur seçer.
Vereyim. Çay?
Yok çayım var burada. Çayım nerede benim? Çayım var Mehmet abi, teşekkür ediyorum.
Var.
Su geliyor.
Mini bardakta.
Sana kola, soğuk kola alsam içer misin?
Yok ben kola içmiyorum.
Kola. Bak iyi düşün kola. Kola soğuk buz gibi.
Yok kola içmiyorum.
Alayım mı?
Su, su daha iyi. Kola içmem ben.
Bak soğuk kola buz gibi alayım mı? İyi düşün. Bak iyi düşün.
Abi film çekimleri falan var mı bu aralar? Bir şey var mı Rıdvan abi?
Afiyet gül olsun. Ahmet abi diyor ki, e, Ahmet abi diyor ki, e, çekim, film çekimlerinde şey var mı?
Film çalışması.
Bu ara yok abi.
Bir etki var mı etki? Etkinlik var mı? Anladım.
Mehmet abinin var mı projesi?
Mehmet abinin projesi e, şu an Fatih Bulut'un klibinde oynadı kendisi.
Evet, e,
Oo.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Bir üç beş güne yayında inşallah.
İyi, bize de gönderin, biz de izleyelim bakalım.
E, yok yayında zaten bütün T V kanallarında, N T Müzik'te falan her yerde yayınlanacak.
Yok. Biz özel istiyoruz abi.
Sana özel göndeririz abi tabii ki.
Biz özel istiyoruz Mehmet abinin videosunu.
Bir de Mehmet abi e, Türk filmde oynatacağız Banu Alkan'la beraber.
İnşallah kısmet olursa.
Mehmet abi eline şişeleri vereceğiz.
Gerçek evet.
Gazoz şişelerini göndereceğiz Banu Alkan'ın yanına.
Gerçekten evet inşallah kısmet olursa Banu Alkan'la oynamak istiyorum ben. İnşallah çünkü inşallah kısmet
<laughs> Sen Banu Alkan oyna, yenge de seninle oynar vallahi.
de, yok niye yok. İnşallah gerçekten kısmet olursa.
İş ayrı, dostluk ayrı değil mi?
De, ben çok gerçekten istedim, ben çok istedim. Banu Alkan'la oynamak istedim ben.
Buradan Banu Alkan'a seslenelim o zaman.
Nasip kısmet, evet evet.
Biz seslenelim mi?
Ben bir oynamak istiyorum.
Tabii seslenin abi.
Çünkü evet. Bu arada e, Rıdvan Bey, e, O Ses Türkiye'den çağırdılar beni, gitmedim ben.
Niye gitmedin ya?
İşte gitmedim, tembellik ettim, gitmedim.
O ses çiğ köfte abi, yanlış biliyor arkadaş.
O Ses Türkiye.
Yo çiğ köfte, köfte yemeye, köfte yemeye çağırdılar seni.
Şarkı şarkı.
<laughs> Çok sıcak. Ben diyorum sürekli ben.
Havalı sıcak.
İstanbul'a gelmiyor musunuz ya?
<laughs> Vallahi Allah nasip ederse inşallah geleceğiz abi.
Mehmet abiyle falan bekliyorum. Bekliyorum. Bak İstanbul'a bekliyorum ben de.
İnşallah sesim güzel ha.
Ben senin şehrine geldim. Sen de benim şehrime gel abi.
Tabii tabii tabii.
Se, e, Rıdvan Bey ses, sesim çok güzel.
Dinlerim.
Peki şuradan bir tane gurbetini al İbrahim da.
Yok hayır, telefonu açmak yok Mehmet abi. Telif yiyoruz.
Yok dedi.
Telif yiyoruz. Video yayınlanmıyor, olmuyor.
Olmaz.
Birazdan.
Tabii telefondan açınca değil mi?
Sonra.
Düet yapacak beyefendi.
O olmuyor.
Tek sesine güvenmiyor tek başına söylemeye.
Ama ama peki ben söyleyeyim abi söyleyeyim. Ben söyleyeyim.
Hadi biraz sen söyle Mehmet abi.
Yağmur duası var mı Mehmet abi?
Bari hepsi var.
Alabilir miyim yağmur duasını?
Söyleyeyim.
Hadi.
Yağmur duası gibi.
O değil.
O evet o.
Benim dediğim yağmur duası değil.
Normal yağmur duası mı edecek?
Nasıl hangisi? E, bir dakika ya bir dakika.
He.
Dur tabi. Yağmur duası gibi sana yalvar.
O değil.
Hangisi?
Yağmur duası farklı abi.
O ne?
E, o da bir şarkı.
Ya İbrahim size mi ait?
Evet.
Bir dakika. Allah Allah. Yağmur duası gibi.
Yok yağmur duası gibi değil. Yağmur duası.
Ha, bir dakika buldum buldum.
Buyur. Ne yaptımsa ne ettimse ben.
Yağmurlu bir gündüz.
O da değil dayı. O da değil. Neyse boş ver, sen bildiğini söyle.
Vallahi bunu ben unutmadım ki.
Sen bildiğin yağmur duasını oku ya. Yağmur
He.
Ben ben yani unutmadım ben diyor.
yağar belki. Serinleriz.
Ben vallahi unutmadım ha. Unutmadım ben vallahi yok. Hangisi diye? <laughs> Ahmet abi hangisi?
Yağmur duası. Yağmur duası mı ettin? Giderken gözyaşlarıma. Unuttun mu?
Ha, bu hatırlanmaya. E, güzel bir şarkı. Hatta e, İbrahim Ses.
Ne işi vardı saçımın beyaz diyor başımda diyor.
Evet. Bir de İbrahim Ses'in bir şarkısı var. E, e, bir hani böyle ölümle ilgili neydi o, unuttum ya, neydi o? Hani diyor ya.
Öleceğim bir gün bir virane bir sokağın köşesinde.
He he, çok güzel bir şarkı ya.
Elimde senin verdiğin gül.
Evet, çok şahane bir şarkı ya İbrahim Tatlıses'in. İbrahim abinin çok güzel şarkıları var. Ben ben e, ben İbrahim Tatlıses şarkısıyla büyüdüm ben.
Evet.
Çocukluğumdan beri onunla büyüdüm. Rıdvan Bey.
Ben dalmışım.
Rıdvan abi sen ne yapıyorsun öyle ya?
Hatta
Olay İbrahim Tatlıses olunca daldım böyle bir gittim.
<laughs>
belki herhalde biraz uyku, uykun geldi değil mi?
Sıcaktan biraz bir, bir uyandım.
Uyu, değil mi? Değil mi uyku yani? Ben anladım ben. Bir şey olmaz bizim. Sigara vereyim içer misin?
Çok özür dilerim. Yok ben kullanmıyorum.
Aykırı şey yani şey olur biliyor musun? Uykun uykunu kaçır.
Ben kullanmıyorum.
Vereyim mi? Vereyim mi?
Ben kullanmıyorum, ben içmiyorum.
Çok kötü örnek oluyorsun abi. Sigara verme abi ya.
E, Rıdvan Bey, e, İstanbul'da ne iş yapıyorsun? Ne, ne işle meşgul?
Mehmet abi, Rıdvan abi sence kaç yaşındadır? Tahmin etsene.
Bilirim.
Buyur.
Kaç yaşında?
Bombaya bak şimdi.
yirmi.
<laughs> Yok.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Doğru mu? Doğru mu?
Var mı abi otuz sekiz?
otuz bir abi.
otuz bir.
Ama aslında, e, aslında var ya içimden otuz kırk diyecektim. Vallahi Allah'ım. He vallahi.
Sen de hep öyle diyorsun ya.
Yok bak, bak Allah belamı versin. Bak yeme. Ben okudum.
Para yok, on lira diyorsun.
Yok. Yok vallahi yok.
beş lira çıkıyor, içinden beş gelir.
Ben okudum otuz kırk diyecektim. Bu kimin çocuğu maşallah? Kimin bu?
Kimin oğlusun? Kimin kızısın?
Maşallah senin mi? Senin mi?
Yok yok.
Yok ya benim değil ya.
Maşallah.
Müşterim Mehmet abi.
Ceylan gibi maşallah. Canım benim. Şeker gibi. Canım.
Mehmet abi bak yaşımı bilecekti otuz, siz oradan karıştırdınız. yirmi dediniz.
Maşallah canım şeker gibi maşallah. İsmin ne senin?
Aynen öyle.
Kızım ismin ne? Dünyada değil, bu dünyada değil.
Yeter de.
O da bir bu dünyada değil yani canım benim. Canım benim. Dünyada değil.
TikTok'luk kesit alırız oradan. Bir TikTok atarız bundan sonra.
Çocuk da dünyada değil ki. Canım benim, canım.
Mehmet abi TikTok, TikTok kullanıyor mu?
TikTok tabii, tabii. Evet doğru.
Yayın açıyor mu?
E, nasıl?
Yayın açıyor mu?
Bu, ara, bu aralar açamıyoruz ya.
E, tabii doğru, evet doğru. Buralar yok vallahi.
Yoğunluktan dolayı açamıyoruz bu aralar.
Maşallah kadar tatlı.
Oo.
Gel, gel hepimiz seni gel. Gel, gel.
Sen açıyor musun yayını Rıdvan abi?
Açıyor.
Bak, gel kızım. Kız gel.
Ara ara açıyorum, çok değil.
Gel, gel.
Hangisi abi?
Sohbet ediyorsun.
Bak gitti, yola gidiyor, ha, yola gittiler.
Sohbet ediyoruz, başka bir şey yok.
Annesi orada annesi.
Bu da yakası sola.
Yola yola gidiyorlar.
Annesi orada abi.
Sadesi mi?
Evet, evet, TikTok dedin sen TikTok.
Yayın.
Şu bayağı buralar açmıyoruz vallahi.
Bedenine göre mi?
Bu ara e, olmuyor çünkü hava sıcak olduğu için biraz kestik. Kış, e, kışın açıyoruz şu an. Ya şey yok şey yani yok e, gerçek.
Cenk yok. Bir de yapacak arkadaşımız burada değil. Canlı yayın yapacak arkadaşımız burada değil.
E, yok şey yok e, o yok e, yok.
Videosunu çeken arkadaşımız bizim diğer şube Erdemli Nova City'de bir mağaza açtık.
İşte o işte Cenk Bey e, yok.
Oraya bakıyor.
E,
Barkodlama işi yapıyor şu an.
Ha.
Oraya gidiyor.
Az önceki geldiğimiz yerde mi?
evet e, e,
Yok o Erdem'de abi. O uzak.
Erdem'de mi?
Erdemli Nova Stil. Erdemli Nova Stil arka Cenk ismi arkadaşım ismi Cenk.
Mehmet abi geldi. Bize orada yol verdi gitti.
Şu an evet şu an yok. E, benim arkadaşım Cenk.
Bize yol verdi gitti.
Bize yol verdi gitti Mehmet abi orada.
Sinirlendim gitti.
He, orada bıraktın bizi gittin açılış günü.
Sinirlendim gitti.
Ne dedi?
He.
Oraya geldi, oradan geri mi buraya geldi?
Açılış günü geldi oraya, sinirlendi, dükkanı bıraktı gitti.
Bana e, neyse sağlık olsun ya.
Sinirlen, sinirlendirmişsinizdir adamı.
Sağlık olsun ya. Bana ben de zoruma gitti ya.
Orada bir Rus arkadaş vardı. Beraber dans, biraz dans ettiler.
Ee,
Keyfi yerine geldi, neşesi yerine geldi.
İsmi ne senin?
Ya ismin de senin oldu. Rus'u duyunca.
Nere ana, ana sınıfında mı okuyor? Kimin o kızı kimin?
Benim müşterinin abi.
Mehmet abicim bir teşekkür et.
Ha ben.
Rıdvan abi de sen hoş geldin abi tekrardan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok, Mehmet Bey
Hadi
Ayaklarınıza sağlık.
çay için teşekkür ediyoruz.
hadi.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol afiyet olsun abime bak ya. Kardeşim.
İstanbul'da da bekliyorum.
Ne demek abi?
İnşallah abi.
Bir tane değil bin tane fed olsun. Ne olacak ya?
Mehmet abi kapanış alabilir miyim?
Eyvallah abi.
Suda fed, suda fed ne olacak? Evet, e, yok onun için değil.
Bedava ya.
E, arkadaşlar, e, arkadaşlar e, like ve beğeni atmayı unutmayın. E, iyi seyirler. Mersin halkı e, gecesi gündüzü bir olsun. Güzel olsunlar.
Adres de alalım abi. Şimdi seni arayıp bulamayan arkadaşlarımız için e, bir yer tespiti yapalım.
Evet, e, evet. Evet arkadaşlar, e, evet e, arkadaşlar e, çok önemli burası, burası çok önemli. Arkadaşlar Hastane Caddesi, Ev Kurkarcı Filinta gibi Ahmet Yağmur. Ama arkadaşlar bir daha, bir daha. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Hastane Caddesi, Ev Kurkarcı Filinta gibi Ahmet Yağmur.
Buradayız. Sizleri bekliyoruz.
Burada bütün Mersin halkı davetlidir. Arkadaşlar e, fiyatlarımız uygundur. Arkadaşlar e, Hastane Caddesi, Ev Kurkarcı Filinta gibi Ahmet Yağmur.
Kendinize iyi bakın.
Evet, evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
İstersen evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Arkadaşlar ekrana çünkü bu arada para gelmiyor.
Tıklayın arkadaşlar. Mehmet abi. Tıklayın arkadaşlar.
Para gelmiyor. Doğrudur.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Doğru düz para gelmiyor. Tıklayın ki beni de sevindirin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ben de sevineyim. Ve bu arada paylaşın.
Korktum.
Paylaşmayı da bilsinler.
Korktum. Kimsin sen?
İnsan, evet.
En altta sağda.
Evet, bu arada insanlara paylaşmayı bilsin. Paylaşmayı bilsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Madem ki beni seviyorsa, madem ki beni seviyorsa ben de aynen Mersin halkını seviyorum.
Paylaşım güzel bir şey.
Forum Mersin halkı, Avrupa, herkes, bütün insanları seviyorum. Ama madem ki Mehmet abilerini seviyorsa, Mehmet abisini seviyorsa, sen, evet, evet, evet.
Mehmet abiyi seviyorsanız Gökhan, Gökhan abiye yardım edin. Kaynı Gökhan'a yardım edin.
Arkadaşlar Mehmet abisini seviyorsanız evet, like ve beğeni atmayın. Ha işte bu, evet, evet, işte bu sanatçı diyorsanız, evet.
Bir ara Gökhan abinin de gidelim elini öpek.
İşte evet, işte bu sanatçı diyorsanız, ekrana, ekrana çift tıklayın.
Tıklayacağız abi. Canını sıkma. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet.